Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı'nın organizasyonuyla belediye bahçesinde düzenlenen etkinlikte sahne alan Beyaz Melekler Ritim Korosu, sergiledikleri performansla izleyicilere müzik dolu bir gün yaşattı.
Limanda.
Renkli görüntüleri sahne olan konserde koro birbirinden farklı eserleri seslendirirken, izleyiciler de tempo tutarak alkışlarla eşlik etti. Ardından halay çekerek coşkuya ortak oldu.
Güzel delilo delilo kurbanı ah lele lele.
Kentte düzenlenen bir başka etkinlikte Zamanın İzinde isimli karma resim sergisi oldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı ile Uluslararası Kültür Sanat Topluluğu ve Ekoturizm Derneği işbirliğinde düzenlenen sergi, Tarihi Kamil Konağı Sanat Merkezi'nde sanatseverlerle buluştu. Farklı sanatçıların eserlerinin yer aldığı sergide zaman, mekan ve insan temaları çerçevesinde oluşturulmuş resimler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
Ama senin video Ben büyük şehre çektiğim için. Vallahi.